Aa, en aşağı gitti la. Tek başına geldi. Solsuz olabilir bu ha.
Tamam mı?
Tamam bunu aldım ben.
Biri daha vardı sanki Suat abi. Oyun dondu.
Suat abi bana sıkıyor.
George.
Burada sniper vardı. Nereye gitti o ya?
Adam nerede nerede anlayamadım. Ortada kaldım. Bana yön verin.
Benim burada, benim burada, benim burada.
Geldim abi geldim.
Hadi artık gelin lan.
Bekle be.
Geldim abi.
Aldınız mı?
Nerede?
Kamyona dikkat edin.
Burada burada. Of fena yedirdim.
Bana derseniz söyleyin. PlayStation'ım var.
Fena yedirdim ha.
Mücahit çık oradan Mücahit. Mayın var.
Beyler devam etme o köşeye. Ha bir kill geldi bana.
İşaret var mı?
Kill geldi bana. İşaret atacağım.
Gittim gittim gittim.
Şurada. Biri daha vardı. Biri öldü, biri daha var.
Tamam.
Tamam gitti bu.
Hemen arkasında.
Arkamız var. <clears throat> Şunu alın beyler. Yunus bana geliyor, bana geliyor, bana geliyor.
Nerede abi? Bakıyorum. Göremiyorum ki.
Yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Hop arkam arkam.
Korkma.
Benim arkam benim arkam. Trap olayı da iyiydi ya.
Yunus şurada. Yunus şurada.
İşaret.
Tamam gitti.
Da war motiviert,
Araba geliyor.
Yes. Kanki, onun kankileri o evde olabilir.
Aha karşı. Paraşütünde ananı satayım, öldü. Helal be. Ölmedi herhalde Suat abi.
Yok ölmedi. Sağdan korkuyorum ya. Şuradan korkuyorum. Bunlardan kaç?
Nereden sıkıyorlar?
Mücahit görükme. Mavi mavi. Mücahit gördün mü adamı?
Çıkarma bence kafayı abi.
Ha, ben kaldırabiliyorum da adam... Ha bak burada adam var.
Ha çık. Aldım Suat abi. Çok iyi be.
Bu gitti.
Bir daha gitti.
Harikasın.
Ulan çok iyi be. Hadi abi.
Harikasın.
Hadi üç kişi.
üçe üç, üçe üç, üç.
<clears throat> Marketin oraya dikkat et abi. Sağına.
Beni kaldırsan da bir işe yarar mıyım bilmiyorum ama kaldır yine de.
Lan ananı, lan arabayı bırak.
Allah ceza.
Oz.
Ben size söyleyeceğim şimdi yerlerini.
Hadi siktir, kaç geri kaç.
Şurada.
Nerede, mavide mi?
Burada yeşil yeşil ya abi yeşil. İkisi burada.
Tamam tamam tamam.
Burada ikisi de orada. İki kişiler. Sınır oynuyor burada. Total şey Yunus solunda. Yunus sınır dışına kaçıyor. Burada. Gördünüz mü işaretini?
Down, down.
Eve eve girdi. Eve girdi.
Sağdaki bakıyor. Canı çok az Suat abi, bas bas bas.
Ha.
Tamam gitti o.
Faruk abi oradaki kaldı herhalde.
Son bir, son bir. Tamam.
Zart.
Helal be. Helal.
Fucking.
Abi çok iyiyiz lan. <laughs>
This is shit man.
Çok iyi, çok iyi.
Fenayız ya.
üç eldir ilk beşteyiz.
<laughs> Mücahit bunu oğlum bir kill almış.
Mücahit harbi oğlum, Furkan abi olsa neyse de. Ses de vermiyor bak bilerekten.
Mücahit. Mücahit şeyi mi kapat?
Damage'e baksana ya. Ben damage'e bakamam. Bir kill ne ya?
Oğlum damage'de de düşüksün.
<clears throat>
iki üç kill var yani o damage'de yani.
Ha biz seni üç kill sayalım ya.
Tabii tabii. Hı. Hı. Dedim şimdi Furkan abi yok. Yokluğu hissedilmiş.
G G boys.
G G boys.
G G.
Easy'ydi bu arada.
G G, thank you.
Yes.
Very easy bro.
Easy low.
Very easy.
Ayak parmağımla oynadım.
Delete the game.
Gram zorlanmadım.
Ben de kötü oynamışım ya üç kill.
Delete game bro.